Oh be. Öldürdüm onu. Şimdi bak. Burada güzel aydınlık bir görüntü olsun diye camı açtım. Umarım karşı komşu yaptıklarımı <laughs> görmemiştir. Dostlar hepinize <laughs> merhaba. Her geçen gün her videoda farklı bir giriş bulmaya çalışıyorum. Neden? Monoton ve sıkıcı bir insan olmamak için. Bugün ne yapacağız? Biraz düzeltelim kendimizi. Bugün yatağımda açayım dedim videoyu. Ayı da bana eşlik etti. Az önce onunla beraber uyuyorduk. Ama bir aramız bozuldu. Neyse. Odam dağınık biraz. Kusura bakmayın. Aslında şu an çok bir yer gözükmüyor. Bir yatak gözüküyor. Bir de az önce üstümü değiştirdim video çekeceğim diye. <laughs> Şurada kıyafetler var. Bir şey olmaz. Dostlar bugün şu anki olduğum salondaki son videom. Yani son antrenmanım. Başlığa büyük ihtimalle playback olsun diye son antrenman videosu <laughs> yazacağım. Playback lazım arkadaşlar. Biraz dikkat çekmek lazım. Halbuki bu salondaki son antrenman videom. Haftaya da eski salonuma döneceğim. Neden? Niçin? Öyle oldu ya. Canım oraya geçmek istedi arkadaşlar. Farklı insanlar lazım. Biraz nostalji lazım. Farklı bir yer lazım. Orada biraz daha takılırım. 3 aylık bir üyelik aldım oradan. 3 ay orada takılırız. Her hafta bir videodan 12 video falan çekeriz. Sonra yine belki bu salona geri döneriz. Ya da başka bir salona gideriz. Ya da o salonda kalmaya devam ederiz. Ya da sporu bırakırız. Salon fiyatları çok artmaya başladı. Mahalle salonu olsa bile artık pahalanıyor. Belki calisthenics'e başlarız. Calisthenics. İnşallah doğru söyledim. Her neyse. Şu an ne yapıyorum? Öğünümü yedim. Saat 1'e geliyor. Yukarıdan saate baktım şu an. Dedim ki biraz bakım yapayım. Bir bıyıklarımı keseyim. Kaşımı alayım. Sonra antrenmana geçeyim dedim. Şu an odama bakıyorum. Göstereceğim, tanıtacağım bir şey var mı? Bak. Arkadaşlar ilim, bilim okuyun, öğrenin, yazın. Bak şimdi bak. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar şimdi ilim dedim. Bak bak şimdi bak şu kitapları görüyor musunuz? Dur bakayım şöyle yapayım. Görüyor musunuz bu kitapları? Bunların hepsini yeni aldım. Bir hevesle girdim arkadaşlar BKM kitap uygulamasına. Önüme ne çıktıysa tıkladım, satın aldım. Ama daha hiçbirini okumadım. İnşallah okuyacağım. 4-5'tir aynı kargocu abi geliyor. Dedim abi birkaç kere daha geleceksin <laughs> haberin olsun dedim. Adam dedi bir şey olmaz kardeşim dedi. Kitap dedi, oku dedi, iyi bir şey dedi. Allah razı olsun. Adamla artık akraba olacağız. Yani Aydın geliyorum diyor, kapıyı açıyor. <laughs> Ben biraz odamı göstereyim ya. Size hiç odamı gösterdim mi hatırlamıyorum.
Video uzasın arkadaşlar ya.
Tabii efendim.
Bak burada dolapta stickerlar var. Tamam mı? Bunlar ortaokuldan kalma. Ben yapıştırdım. Bir de kamerada görünecek mi bilmiyorum ama bir dakika, çok salladım tripodu. Bak dolapta yazılar yazıyor. Onlar benim motivasyon yazılarım. Bak size tek tek okuyayım mı? Daha sıkı çalış yazıyor. Disiplin yazıyor. Sadece yap yazıyor. Erteleme alışkanlığını bırak diyor. Bir de oraya yeterli değilsin yazmışım. Bu nasıl bir motivasyon vermek? Kendimi kötülemişim. Bak şurada da var. Şurada da motivasyon sözleri var ama okuyacak kadar netlemiyor. Ben anlatayım. Orada ne yazıyor? Her nasip vaktine esirdir yazıyor. Allah dur lan. Şampiyonlar bir yolunu bulur yazıyor. Burada gülen surat çizmişim. Plana göre hareket et. Ruh haline göre değil. Yolu bilmek başka, yolda yürümek başka. Hayattaki dersler öğrenilene kadar tekrar eder yazıyor. Ortasında değil sonunda dinlen. Bak bu laflar harbi iş yapan laflar. Ölünce uyursun. Yani az uyu çok çalış muhabbeti. Yaptığın işin en iyisini yaparsan başarısız olamazsın yazmışım. Olmak istediğin kişi gibi davran. Zamanla ona dönüştüğünü fark edeceksin. Oğlum ben de psikopat gibi her boku not almışım ya. %100 potansiyelini harca ki başaramasan bile pişmanlık duyma. Bunların bazıları benim oluşturduğum sözler, bazılarını da çaldım. Başarılı insanların ortak yanı az uyurlar, çok çalışırlar. Bak şu, bak psikopatlığa bak. Bak şurada da bir tane kağıt var. Bak şurada. Dur nasıl göstereceğim? Bak şurada. Bu poşet. Bunu demiyorum. Şurada bir kağıt var. Bu kağıtta da yine motivasyon sözleri yazıyor. Onları da okuyayım. Bu da krem arkadaşlar. El kremi. Başka şeyler için kullanmıyorum. Asla yakar <laughs> zaten. Poşeti dağıt. Ne yazmışım? Her şey mümkün. Zor zamanlar güçlü erkekler yaratır. Yine burada erteleme alışkanlığını bırak demişim. Biraz erteleme ile ilgili sıkıntılarım var galiba. Aradığın mucize kaçındığın işin içinde saklı. Bu da çok güzel bir laf. Mesela en güzel bir örneğini vereyim size. Ders çalışmak istemiyorsunuz ya arkadaşlar. Ders çalışamazsanız hayallerinizdeki üniversite kazanamazsınız. O mantıkla. Kaçındığınız iş aslında aradığınız mucize onun içinde. Öyle bir şey. Bence çok güzel bir laf. Bu yolu sen seçtin, mızmızlanma yazmışım. <laughs> Kendimi de azarlıyorum. En sonunda bak bir tane daha okuyorum. Yok bir iki tane daha okuyayım. Baktım böyle güzel varmış aslında. En iyi yatırım kendine yaptığın yatırımdır. Yapacağın şeyin sana ne faydası var diye sor bir düşün diye de bir şey yazmışım. Bunu niye yazmışım bilmiyorum. Sonuncusu ve çok güzel olanı yazıyorum. Yazıyorum diye söylüyorum. Yılda 360 gün yataktan güneş doğmadan önce kalkabilen hiç kimse ailesini zengin etmekte başarısız olmaz. Hedefimiz ne? Zenginlik mi? Hayır. Zenginlik. Yalan yok, para. Neyse bak dolabımı tanıtayım size biraz. Dolapta ne var? Şurada bir tane daha kutu var. Kutunun içinde bakımlı aletler var. Bakımlı erkek arkadaşlar. Biraz bakımlı olmak lazım. Bak. Ana.
Diş tellerimi temizlediğim şey var bu. Hiç bilmiyorum, çubuk mubuk var, diş tellerimin arasına sokuyorum bak. Şöyle yapıyor, ne yapıyor? Oluyor. Burada tıraş makinesi var. Birazdan bıyıklarımı keseceğim. Hatta biraz şöyle keseyim ha. Birazdan tamamen keseceğim. Ya annem hortumla şey yıkıyor ya. <laughs> Kadın dışarıdan <laughs> hortumla camı yıkıyor. Anne ne yapıyorsun anne ya? Video çekiyorum ya. Bak şuna bak. Bakayım. Çok teşekkür ederim anne. Her şey sizin için arkadaşlar. Daha güzel bir görüntü ortaya çıksın diye. Başka ne var burada? Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bizdeki bakım bu kadar. Evet, cımbız var. Bir dakika. Burada kaşlarımı alacağım. Ama oraya çekmeyeceğim. Zaten çok uzun sürüyor almaz. Bir yarım saat bunlarla uğraşıyorum. <laughs> Bak güldüğüme bakmayın. Çok moral bozucu bir şey. Bana arkadaşlar hayatımda gördüğüm 8 kişiden 9 kişiden yani ikisi garanti şey diyor. Ferit Korhan'a benziyorsun diyor. Ben şimdi bugün son günümüz. İdmanımızı atacağız. Bir arkadaşla idman atacaktım. İşi çıktı. Vay anasını satayım. Herkesin de işi çıkıyor. <laughs> Benimle idman atmak istemiyorlar herhalde. <laughs> Neyse bugün bacak atacağız arkadaşlar. Sert bir bacak olacak. Ama biraz fıtığım ağrıyor. Dün row çalışırken belim ağrıdı. Biraz bir fıtık fıtık attı gibi bir şeyler oldu. Bozar mı bozmaz. Naçizane tarzında bir bacak atacağız. İnşallah buraya kadar söylediklerimi dinlemişsinizdir. İnşallah yoruma çok boş yapıyorsun yazmazsınız. <laughs> Yapmıyorum değil mi? Bak benim psikolojimi bozdunuz arkadaşlar. Sizi sırf güldüreceğim, eğlendireceğim, videolarda sıkılmayın diye her videoyu açmadan önce düşünüyorum ya. Yarım saat bir düşünüyorum ya ben ne yapabilirim? Bu insanlara ya günaydın arkadaşlar deyip öğün yiyip direkt salona gitmek dışında ne yapabilirim? Bir öğüt verebilir miyim diyeceğim. 18 yaşındayım ne öğütü falan demeyin. Yaşanmışlıkların yaşla alakası yoktur. Şuradan da ayıya bakıp duruyorum. Bir tane daha mı vursam ya? <laughs> Neyse. Ne anlatıyordum ya? Ne, umarım eğleniyorsunuzdur. Geçen de bu videolardan birini kuzenime izlettim. Birini kuzenime izlettim. Benden de büyük. Ne kadar çok konuşuyorsun dedi. Bir moralim bozuldu arkadaşlar.
İçinde bulunduğumuz durumdan ben de pek memnun değilim ya.
Bakımlı erkek şarttır arkadaşlar. Dişlerimizi fırçalayalım.
Ne kadar pislik bir adam oldum ben ya. Ne kadar pislik bir adam oldum ben ya. Diş fırçalamanın altın kuralı. Ağzınız köpürecek arkadaşlar. Böyle hani kuduzluktan azmış bir köpek gibi ağzınız köpürecek. Bir tadı çıkmıyor arkadaşlar yoksa ya. Şimdi çok şükür. Allah, tripoda vurdum. Biraz daha bakın. Ben geldim. Önce diş ipi kullanacağız. Bir dakika. Dudağını çek. Bu kadar. Bunun için yeterli bu. Okey. Burada da şey var böyle. Diş macunundaki gibi bir şeyler sürmüşler. Buradan da bunun adını hiç bilmiyorum ya. Ne lan bu? Primer Start.
Arkadaş iptal.
Prime Start gibi bir şey yazıyor. Her neyse. Bunu ıslatalım. Bak, bunda braketleri temizliyoruz. Böyle böyle işte ya. Çok üşendim hepsini yapmaya. Boş ver ya. Bir dakika. Tamam. İşin en en önemli noktası. Kaş. En az yarım saatlik bir işimiz var. <laughs> Bakayım. Çok da çıkmamış ama 2-3 gün önce almıştım arkadaş. Altları biraz alsak yeter herhalde ya. Nedir benim bu kaşlardan çektiğim? Şerefsiz gelmiyor da ya. Lan gelsene.
2,000 years later.
Yeterli ya. Gerisini video kapanınca alırım. Çok uzayacak. Salonda görüşürüz. Ufaktan da esnediğimize göre başlayabiliriz. Şimdi açı ayarlamaya çalıştım ama bu direkt biraz gözüküyor. Neyse. Geleneksel hareketimiz squat'la başlayacağız. Işık vuruyor diye çok karardım ben. Zaten esmer kapkaraldım. Arkadaşlar kemer taktım. Çünkü belimi hissedemiyorum. Belim yok. Belim çok kötü ağrıyor. Isındım şimdi 80 squat gireceğim.
Buradayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım. Görünmüyorum ki. Okey. Biraz daha geri gelin. Götümü vurmazsam iyi. Ben bu açıyı hiç sevmedim ya. Oh be, ferahladım. Bir set daha. Tamam. Bu açı daha iyi. Yani ben olsam derdim ki kardeşim ne antin kuntin açılardan çekiyorsun. Ama düzelttik. Şimdi 90 atacağım. Sonra da leg press'e geçiyorum. Enerjim yok gibi ama enerjili davranıyorum. Tamam mı? Salon bomboş, çok güzel. 10 numara. Bir de çok garip garip şarkılar dinliyorum. Var ya, şarkılar yüzünden uykum geliyor ya. Bir ara punk dinlemeye başlamam lazım artık. Müslüm Gürses. Ağlatıyor adam ya. Ah. Heh. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Eyvallah. Oh, kafamı vurdum. Arkadaşlar, 5 saatlik uykuyla artı sırt sakatlığıyla artı hafif depresyonla, yıkıklıkla, kötü beslenmeyle bu kadar çıkıyor. Bende de normal bir şey yokmuş. Biraz toparlanmamız lazım. Bak bir itirafta bulayım mı? Son bir ayda ders çalışmıyorum. Odaklanamıyorum. Kütüphanede çalışıyorum ama evde çalışamıyorum. Bu aralarda kütüphaneye gitmiyorum. Yani bir bok oldu olmuyor. Film izleyeceğim evde. Bunu düzeltmem lazım. O yüzden az önce kendime motivasyon konuşması yaptım yolda. Size de yapayım. Yapın arkadaşlar. Yapmanız gerekenleri yapın. İşte bu yeterli bir motivasyon. Değil mi? Ben de çok işe yaramadı. <laughs> Yaramak zorunda. Şimdi bugünkü bacak idmanını da içinden geçip eve gidip ders çalış. Yarın başlarım. <laughs> Başladı mı lan video? Okey. Şimdi leg press yapacağız. Şöyle bir durum var. Burası çok dağınık. Bunu böyle bırakan kişiye bir şeyler demek istemiyorum. Bak şu arada var ya bak 20, 20, 5. 5 kilo var burada. Burada da 15 var. Bunu hangi kafayla kattılar bilmiyorum. Böyle şeyler yapmayın ya. Sonra ben bunları tek tek çıkaracağım, geri takacağım. Ya bunu yapacağınıza beni tecavüz edin böyle, tamam mı? Ama bunu yapmayın. Bir de simetri takıntısı olan insanlar var. Lütfen biraz düşünceli olun. Benim öyle bir şeyim yok ama. Kim uğraşacak bununla ya? Kaç var burada? 2, 2, 2, 70 varmış. 70, 70, 140. Ben bunlar sınırım. Bu ne lan? Of. Oba. Bu 140'a bir 100 daha ekleyip öyle gireceğim. Yani ayık olun ha. Kemer de götüme kaçtı ya. Bunu da öyle bir sıkmışım ki biraz daha su içersem kusacağım yani o derece. Ananı avradı. <laughs> Deli ya. Delirdik ya. Yeteri kadar ısındım. Of bak bak. Bak. Bak kalkarken bak. Ananı avradı. Biri var ya benim şu hareketlerimi görse deli der, salonu terk eder.
Evet.
Geç ya, geçiyorsan. Ağırlık ararken yoruldum ya. Sabahtan beri ağırlık arıyorum.
Ben buna koyayım ya. Kaç?
240.
Kardeş makine sağlam değil.
Bu makine tehlikeli zaten. Hayırlısı ya. Kaldıramazsak altında kalalım zaten. Boş ver.
Onu kaldırma değil. Bir bakta kaldırın da aşağıdan bir şey.
Evet o da var. O çok tehlikeli. Burası yuvarlak olması hiç iyi değil. Neyse. Girelim.
Ölürse de bir kanıtım var en azından.
<laughs> Kanıtım var evet. Makine beni öldürdü. Bak şifre 601 601 tamam mı? Ölürsem <laughs> şey yaparsın. <laughs> Eyvallah. Kolay gelsin.
Eyvallah sana.
Oh. Ağırmış.
Tamam, altında kalmadan çıkın da şuradan. Dünyanın en güzel hareketi. Fındık kıran. Bunu hiç istemeyerek de olsa yapacağım. Güzel. Şuraları geliştiriyor. Allah ekber. Bismillah. Bir dakika. Ah. Çok güneş oraya ya. Ah. Oh. Çok parlıyorum. 10 numara. Bir set yeter buna ya. Bismillahirrahmanirrahim. Düşer miyim lan? Ananı avradım. Oğlum hareket beni çok korkutuyor ya. Sanki bak aşağı şurada gittiğim anda bak. Bak görüyor musun? Çok korkutucu. Şöyle yapsam. Neyse siz böyle şeyler yapmayın. Bir dakika durdurmam lazım. Mal mal hareket yapmışlar ya. Bugün salondaki son günüm diye içinden geçiyorum salonun. <laughs> Oğlum bak kaşlarım daha belirgin oldu güneş vurunca ya. Şimdi arkadaşlar bu salon benim aslında, biliyor musun? Size söylemedim ama bu salonu ben açtım. Ya bak bak. İşte bu şehri fethederken arkadaşlar çok can öldü. Çok can öldü ne ya? Çok can yaktım. Tarsus'un sahibi benim aslında. Görünüyor muyum lan videoda? Ama bak manzara çok güzel ya. Gerçekten bak dünyanın en güzel birinci manzarası. Bu da ikinci. <laughs> Arkadaşlar yukarıda kimse yok, o yüzden anksiyetem yok. Şu anda buraya biri gelirse ya da bir kız gelirse altıma sıçarım, konuşmadan videoya devam ederim. Ama kimse olmadığı için çok mutluyum. Bak arkadaşlar şurada da cami var. Burası da benim evim. Ya.
Bak dur dur bir şey anlatayım.
İşte arkadaşlar Tarsus'u da böyle fethettim. En son Fatih Sultan'la İstanbul'u fethedecektik. Dedim Fatih orası sana kalsın. Ben dedim küçük bir yer istiyorum. Ya Tarsus dedim. Annem babam orada doğmuş, orada takılayım dedim.
Tarsus niye ya? Öt kadar yer arkadaşlar. Burada bir şey yok. Bir tane AVM var sadece. Oğlum gökyüzü çok güzel bir şey ya. Böyle arkadaşlar yolda yürürken kendi kendime gökyüzüne bakıyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Bunu yapan tek ben miyim bilmiyorum. Ya şizofrenim ya da gökyüzünü seviyorum ya.
Ciddi misin oğlum?
Baksana abi şu manzaraya ya. Çok güzel. Bakayım. Ananı güneş vuruyor ya. Okey. Tamam, şimdi leg extension yapıyoruz. Çıtırdan. Çok oyalandım ya. Soğudum biraz. Oh. Bak bak şu kanadı görüyor musunuz? Bak bak. Bak. Kıyafeti şöyle çekiyorum, bak şuna bak. Emek kokuyor ya.
Bana ne amına koyayım?
Yoruldum. Müziği de durdurayım. Yeter ya bu kadar. Adam olana çok bile arkadaşlar. Bir dakika dur. Kaşlarımı düzelteyim. Tamam. Dostlar video bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunda pozlamayacağım. Çünkü bacaklarımı açmak istemiyorum. Çıkılarımı almadım. Kış arkadaşlar ya. Kış olunca kol da bacağı da almıyor. Yazın açarız. Şimdi çıtırdan bir karın çalışacağım ya da çalışmayacağım. Çalışırsam video eklerim. Eklemişsem zaten video az daha uzundur. Çok detay veriyorum ya. <laughs> Videoda
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
<laughs> son videoda bile hala konuşamıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Karın çalışacağım ya. Bak karın çalışalım biraz arkadaşlar. Bak yağlandık zaten. Uf. Bakta olunca göbeğim de kalınlaştı. Ama omuz çıtır ya. Üstümü çıkarayım. Dur üstümü çıkaracağım. Şu gaza geldim. Mikrofon burada kaldı bir saniye. Şu an yukarıya kimse gelmeden soyundum. Soyunmam hiç hoş değil. Ama Bak jinokomastim var ya, görüyor musunuz? Bu hem yağ hem su hem jinekomasti arkadaşlar. Burası sert. Aşağısı yumuşak. Çok doğal bir adamım ya maşallah. Bak az önce gösterdiğim sırt bu sırttı. Büyümüşüz ya çok şükür. Neyse. Karın çalışır mı ya da çalışmam bilmiyorum. Tipe bak, bir de tıraş olayım ya. Bir sonraki videoda tıraş olmuş şekilde gelirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Son günüm diye salonun anasını ağlatmaya karar verdim herhalde ya. Daha video bitmedi arkadaşlar. Bunu da anlamıyorum ya. Hiç hissetmiyorum bunu. Terletmiyor da. O yerine yürüyüş yapın arkadaşlar, yürüyüş. Abi videoyu kapatacağım, kapatamıyorum. Sürekli bir şeyler buluyorum ya. Patlar mı lan böyle?